Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben ve Ed'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde en son bonus bölümü oynamıştık. 11'i geçmiştik ve artık 12. bölümdeyiz. 12. bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. O videoyu çekmemin üstünden hemen sonra oyun oynamaya devam ediyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü neden daha fazla kendimi kışkırtmayayım dedim ve kendimi kışkırtmak için tekrardan bir buraya bir giriş yapayım dedim arkadaşlar. Çok mantıklı bence yani. Bakayım bir. Şurada şey var. Burada bir et yeriz hocam. Et severiz, konserve. Bu tarafta da var mı? Yok. Eğilebiliyor muyum peki? Eğilebiliyorum. Güzel. Şimdi şuraya atlayacağız belli ki. Kalk yerine yat yavrum. Kalk yerine yat. Nereye gidiyoruz canım benim? Evet, checkpoint'i gördüm bu arada. Bir saniye de. Direkt oraya atlıyor olamam ya. Şurada ha, gördüm. Orası boşluk mu? Orası boşluk. O tarafta geçen bir şey var. Ona denk gelmeden. Hayır hayır hayır. Sakin ol. Üstümüzde mi? Ha, altımızda o. Tamam. Şu bir geçsin. Bu geçti ve checkpoint'i alıyoruz buradan. Okey. Güzel bir başlangıç yaptık. Bunu da bir alırız ya. Selamın. Alırız. Checkpoint'in oradayız. Dön arkanı. Yavrum evladım. Tamam. Güzel. Onu da aldık. Şimdi nereye iniyoruz? İnmeye devam değil mi? Tamam. Bir şuraya bir geçeyim. Allah. Bir. Çok saçma sekiyor yalnız o sekme beni bir anda saçma bir noktaya da götürebilir. Göreceğiz. Bak bu sefer de sekmedi hiç. Sen çıkacak mı? Evet, çıktı. Atladım o zaman. Hayır. Aa. Şeylerin üstünde kaldım. Ama bug'da kaldım yani. Hiçbir şey yapmıyor. Allah, kestik lan yani her yeri. Bacakla mı gelmem lazım buraya? Aha. Allah'a oldu. Hadi bakayım. Tamam. Şimdi geri dönüp şunu bir alabiliriz artık. Okey. Bonus bölümler için ya. Yoksa çok da umurumda değil de arkadaşlar. Yani başka varsa da artık zaten gidemeyiz de. Koş et koş. Koş, bu bıçaklar bize koymaz. Koş. Burası nereye gidiyor? Orayı biz açtık okey ama. Bir dakika, orada da mı bir şey yapacağız acaba? Aşağıyı işaret ediyor aslında ama hiç yani güvenmiyorum şu an. Yani orada yol vardı, sağ tarafa mı açtı acaba? O bastığım tuş sağ tarafa açmış da olabilir. Dikkat etmedim. Galiba öyle oldu. Tamam, güzel. Buradan devam hocam. Ya burada temizinden yol var. Sen ne diye artistik yapıp şey yapıyorsun ya, değil mi? Ne gerek var yani? Ver bir checkpoint bro. Yukarı çıkıyoruz. Çıkalım bakalım. Nereye götürüyorum beni?
Oğlum ben yukarıdan aşağı indim tekrar. Allah! Acele etme. Hop. Tamam. Oğlum ben bu checkpoint'teyim zaten. Ay şurada checkpoint var, tamam. Ha bu kapıyı açtı o. Biz az önce buradan geldik ama burası kapalıydı. Okey, anladım mantığı. Mantıklı. Doğru. Yine mi aşağı doğru gidiyoruz peki? Evet, yine aşağı doğru gidiyoruz. Şuraya gideceğim. O şeyi bir dönüversin. Aynen öyle. Şuraya atlayacağım. Kalk yerine yat Ed'ciğim. Hop. Burada var mı ondan? Burada ondan yok. Tamam. Nereye atlıyorum? Şuna atlıyorum. Orada var ondan. Sekme hocam. Çok iyisin. Tamam, gelmiyor buraya. Şunu atlayacağım. Orada da lazer var yine. Geri dönsün mü? Hop. Lazer benim. Kalkma, sakın kalkma. Tamam, şimdi kalk. Nereye atlıyorum? Çabuk gideceğim. Hop. Hayır ya, neden? Olmadı. Peki bir saçmalık denesem ben ya. Aa olmadı lan. Yapamadım. Buradan direkt en aşağı gidemiyoruz mu böyle ya? Aa kafa. Checkpoint'e kadar zorlarız gibi bu arada. Hadi bakayım, işte bu. Ben hiç uğraşamam arkadaşlar yani. Çok denemedim bu arada. 4 veya 5 kere falan denedik de. Temizinden geçtik bence. Hop. Tabii. Olur öyle şeyler. Olur böyle şeyler. Hocam tuşa basmıyorsun ya bak, çok pis uyuz oluyorum ben, biliyor musun? Aşağıdaki şeyleri toplayayım ha. Hocam biraz toplayalım bunları da. Bonus bölüm açarız. Daha var mı ileride? Var var. Seni de aldım. Başka var mı? Başka yok. Okey, devam o zaman. Her şey bonus bölümü oynayıp kanser olabilmek için be. İşte bu. Hop. Hop. Oo, geri döndü lan. Onu beklemiyordum. Bir dakika, nereye gidiyorum ben? Tamam. Zıpladım. Burada var mı? Burada da var. Tüm katmanlara koydunuz mu bunu? Burada da var.
Zıpladım. Zıpladım. Checkpoint ya, atlıyorum. Saçmalama ama ya. <laughs> Abi. Bir ton yol geçtim ya. O nasıl bir düşüş be Ed be. Haydi hocam atlıyoruz ve checkpoint. Tamam. Burayı da başarılı bir şekilde atlattık arkadaşlar. Hocam. Buradaki olay ne? Burası sanki önceki yerlere göre bir tık kolay duruyor diyeceğim de şimdi çarpılmayalım ya. Bir şey olmasın bir anda. Başımıza yıkılmasın buralar. Yo, burası cidden hop. Önceki yerlere göre basit. Oradaki şeyi almaya gitmiyorum ya. Tamam, okey arkadaşlar, gitmiyorum. You made it. Bu bölümü güzel bir şekilde tamamladık. 23 dakika yazdığına bakmayın arkadaşlar. Ben arada bir telefonla konuştum. Telefonum çaldı. <laughs> O yüzden o kadar uzun yani. Yoksa tek attığım gibi bir şey oldu aslında. 2-3 kere falan şey yaptım. Neyse tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. 13. bölümden. Hadi bakalım. Ay, bu arkadan geliyor arkadaşlar. Koşmamız lazım. Koş Ed koş. İşte gerçekten sıkıntılı bölümlerden bir tanesi geldi şu anda. Bacak gitti. Salsam mı acaba? Neyse devam edeyim, bir deneyeyim bakayım. Yolu bir tekrardan hatırlayayım. Ben bu bölüm biliyorum. Sola gidiyorduk sonra. Aynen. Tamam, şu an öldük zaten. Aynen. Bu arkadan geliyor arkadaşlar. Olabildiğince hızlı gitmemiz lazım. Takılmamamız lazım. Orada öleceğimi biliyordum ama yolu bir tık daha göreyim, ezberleyeyim tam anlamıyla diye şey yapmadım. Şunu da alırız. Şunu da alırız bu arada. Alamadık, bir de vakit kaybettirdi bize. Oo, öldük. Tamam. Tekrar. Net öleceğim ya. Bu yüzden kendimi öldürüyorum arkadaşlar. Gerek yok. Doğru hissettiğimiz bölümlerden bir tanesi daha arkadaşlar. Ed koş, koş Ed koş. Geliyor, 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 koş. Yapıştır. Aşağıdan geçtim. Yukarıdan kaydım. Soldaki şeyi alacağım ya bu sefer. Hop, aldım bunu. Zaman kaybettik, belki ölebiliriz ama bonus bölüm. Burada zaten öleceğiz ya, burada bir yerde. Burada bir yerde öleceğiz. Geliyor mu? Hocam be, ben bu kadar hızlı geçmeyi beklemiyordum bu arada. Çok hızlı geçtik. Bayağı hızlı oldu bu. Şurada aşağı düşmeyelim de <laughs> malak gibi. Hop. Ve hop. Şurada sanki konserve var gibiydi ya. Evet varmış. Onu da bir alalım hemen. Kendim yiğit. Hop. Tamam. Hop şöyle geri dönelim hemen. Bir daha mı vardı? Oo, ikinci turu varmış bir de ya bunun. Yapıştır. Aşağıdan gittim, yukarıdan gittim.
Yukarıdan gittim. Tamam. Aşağı yukarı yukarı orası. Burası çok dar ya. Burada durmak zorunda kalıyor. Zor zor. Yine zor. Yine zor. Yine zor. Aşağıdan gittim. Koş et koş. Koş et koş. Sinirler gerilmeye başladı arkadaşlar hafiften. İkili atla. Durma et. Durma et. Koştun et. Hiç et met bir şey uğraşamam. Nerede durdu? Orada durdu. Tamam. Ha. Tavukları da bir alalım. Hocam şurada bir şey vardı ya. Bir dakika. Burada büyük tavuklar mı vardı? Evet, doğru hatırlıyorum. Ya, tavuklara bakar mısınız? Kocaman. İleride et met bir şey var mı ya? Onu da bir devirelim. Geri dön geri. Oyun boşluğuna gittik vallahi. Oraya o kadar uğraştım ben. Burada ölemeyiz. Şimdi. Sizce de birazcık karanlık değil mi ha? Bir ufaktan. Neyse, çizgiler iyi belli ediyor. Aldık bunu. Hop, bunu da aldık. Hop. Hop. Şurada da var da. Tamam, şimdi gidebiliriz oraya. Hop, bu bir. Hop, bu da iki. Tamam, şöyle dönebiliriz. Oo, burası. Tehlikeli bir mekan. Sağ yaptım, sol yaptım. Hop, zıpladım. Şuradan geçer miyiz? Abi bacağımı nasıl kestin ya? Burada arkaya bakarak neyse gerek kalmadı. Kesildim zaten. Ya bir tane kolum vardı. İnsan gibi yürüyordum. Niye ya? İnsan gibi yürüyordum ben orada. Yeter ulan yeter. Şunu bir alalım. Alın. Ne zaman kutuya yönelsem anında ölüyorum bu arada ya. Nasıl bir iş anlamadım ki. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop. Koş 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 koş. Durmadan koş, durmadan koş, koş koş koş. Kolumu aldı. Koşmaya devam et. Kolsuz da devam et. Koş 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 koş. Hop. Koş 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 koş. Hop hop. Koş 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 koş. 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 Zıpla. Koş. Durmadan koş. Durmadan koş. Bacağımı niye kesiyorsun? Bacağımı niye kesiyorsun ya?
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam. Koş koş koş. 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 Zıpla koş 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 koş. Bacak gitti. Tek bacak gitti. Gelemez o. Koş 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 koş. Devam et devam et devam et devam et devam et. Zıpla koş. Zıpla koş. Aradan. Koştun. Zıpladın. Zıpladın koştun. Koştun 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 koştun. Zıpladın. Bir tur daha zıpladın. Aradan geçtin. Bir daha zıpladın. Ve en sonunda 22 tane et. Hocam yeterli. You made it. Uğraştım. Son bölümü uğraştım arkadaşlar. Bu sefer telefonla konuşmadım. 12 dakika sürdü. Oynamam 12 dakika sürdü. 14. bonus bölüm açılmadı. Yine 166. Ve 15. bölümdeyiz. Hadi bakalım. Of, 11 abi korkuyorum artık. Bölüme girerken korkuyorum. Çok uzun sürüyor ya. Abi çok zor. Uzun sürmesini geçtim. Sinir ediyor artık. Shadow of the Robot. Robotun gölgesi mi? Robotun gölgesinde miyiz? Ne öyle bir şeyler diyor. Evet. Karşıda bir oyunun bitişi var karşıda. Buradan robot gelecek değil mi? Yukarıdan mı geliyor, aşağıdan mı geliyor bro? Bir tur ölmem mi lazım? Hah, geliyor. Karşıda gol var bu arada. Palyaço boss'u gibi bir boss geliyor. Selamünaleyküm dedi. Daha ilkinden atlayamamamız. Enter'a bastım ben zaten bro. Ben hızlı bir insanım. Aynen böyle. Şimdi nereye gidiyoruz hocam? Parkur mu? Ha burada şey var. Şey vardır burada. Ha burada. Kafa atacağız buraya. Bekle bro. Böyle zıp. Nerede? Vücudum nerede? Lan nereye gidiyorsun? Kendi kendine koşuyor ya. Manyak. Do not enter diyor. O yüzden ne yapıyoruz? Giriyoruz. Aa! Açsana lan burayı. Burası nasıl açılacak? Oğlum biz buraya girmemiz gerekiyordu. Ben doğru hatırlıyorum ya bence. Bunu nasıl basacağız bu tuşa? Burada tuş var. Bu adam bir... Aa oldu. Adam öldü lan. Aga be, üzüldüm. O ölürse ben de ölürüm. Dayanamam. Ölemiyorum arkadaşlar. Tamam ya. Şöyle yapalım o zaman. Tamam. Şimdi şu şey hareketlenmeye başladı. Şöyle direkt üstüne atlarım ben o zaman. Bir üst kata geçen Z. Burada ne varmış şimdi? Bir bıçak teknolojisi var. Ve kol mol sallanıyor. Hayırdır oğlum, sen el kol mu yapıyorsun bize? Bunun altından geçeriz bu arada.
Brom bir dakika şimdi. Hah. Neler yapıyorsun ya? Klasik gerçi, her yer gıcık ki. Neresi gıcık değil yani. Ha, buraya çıkabildiğimi keşfettim. Tamam güzel de. Aa, checkpoint aldım. Aa. Bas abi, enter enter. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok böyle olaylara. Kalk ayağa. Ah be kardeşim be. Ah be içim be. Ben kafaya atayım. Burada atmayayım bence kafa. Burada kafa atılmaz biliyor musunuz? Burada şaka maka kafayı atacağız ha. Oğlum burada bıçak bıçak dönüyor sürekli. Ben bunu nasıl atayım? Nasıl iş? Baksana. Vücudum gitti değil mi benim? Vücudum gitti benim. Bro beni bir sal be ha. Ha beni bir sal ya. Ha beni bir fırlatma be. Şunun üstündenken mi atacağım? Bu sabit mi duruyor? Ha bu sabit duruyor. Bekle o zaman. Buradan atacağız arkadaşlar. Bu oraya dönmedi ama. Bir daha dönecek mi? Bakalım mı? Oğlum bu dönmüyor ya. Yapacağınız işin ama tüküreyim ben böyle işe ya. Bu ne abi? İlle de zorlayacağım, ille de zorlayacağım diyor seni yani. Baksana vurup duruyor. Şuraya giriyor arkadaşlar, şuraya. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Abi niye aşağı atıyorsun? Ne var ki, ne var? Buna gideceğim. Abi tek atmam <laughs> lazım ama atamadım. Şey yap. Hadi hocam. Hocam mucize arıyoruz. Haydi hocam. Yemedi. Vücut burada. Tamam buradan atacağız en azından. Onu anladım ama. Abi niye yukarı gidiyorsun ki sen? Yukarı gitmen çok saçma bu arada. Bence ben şu an deliksiz atmam lazım ama olmuyor. Buradayım ben. Aynen. Hocam bir şans daha geliyor. Aynen öyle. Yine bu manyaktan var. Git patlat şuraya git. Aferin. Televizyonda bir şeyler çıktı. Tamam bir yeri açtık. Enter'lıyorum direkt. Uğraşmaya gerek var mı? Yok. Enter devam. Bizi yukarı çıkaran şey ne? Şu. Okey. Götür beni. Buraya kadar getirdi. Checkpoint vardır. Nerede? Kral bir beni bir sal be ha. Beni yine salmıyorsun ha. Neredesin? Ha geliyor. Gel gel biraz daha yaklaş. Hop atladım. Tamam. Götür beni yukarı bakalım. Şu tarafa gideceğim galiba. Bir dakika aynen. Heh böyle rahat. Rahat bir yer ya. CTRL'ye basıyorum ama yani yine sen bilirsin.
Neredeyim ben? Atladım. Zıpladım. CTRL'e bastım. Zıplar zıplamaz CTRL'e bastım. Eğilmedi kardeşim. Kanka gel hadi gel. Gel kanka. Hadi götür beni yukarı. CTRL'deyim. CTRL'ye basıyorum. Alo, sakin ol. Sakin olman lazım. Abi CTRL'e basıyorum. Eğildim. Dur. Dokunma bir bana. Burada var mı? Burada yok. Checkpoint çık nerede? Ben buraya bile çıkamıyorum ki daha kanka. Bana checkpoint'i vermen lazım yani. Dur bakalım, şu küçük yerden denemeyeceğim girmeyi. Ha, şuradan deneyeceğiz. Abi tek falan atmam kesin lazımdı. Attık ya. Git patlat git. Git. İntihar et. Hop. Sakin. Hop. Tamam. Şimdi tekrar enter basacağız da. Şimdi yine aşağıdayız. Bıçağa takılmadan. Abi checkpoint. Direkt checkpoint ver bana. Nerede? Abi checkpoint yakında bile değil. Checkpoint'e yaklaşabilir miyim böyle? Checkpoint'e yaklaşmam lazım. Gerçekten çok zor şu an çünkü. Checkpoint de terse dönüyor galiba ama. Yo. Tamam, bu sefer checkpoint'e gidebileceğim gibi. Atladım. Oh! Oh be! Nasıl bölünmüş ya? Ya bu nasıl bir bölünmüş ya? Kafa gitti. Koş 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 koş. Zıpla. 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 Allah, parkur varmış. Koş et. Koş et. Zıpla et. Kırıldı lan burası. Hadi bakayım. Ne oldu şimdi? Zort mu oldunuz ha? Bir dakika bekle şimdi. Hop. Şuradan şöyle. Abi niye? Hop. Zıplamıyor. Ya bunu yapma ya. Abi bak, oyun zaten yeterince zor. Bug'ın olmasın senin. Senin bug'ın olmasın bug'ın. Alo. Bug'a girdim ki ben. Neredeyim abi ben? Heh, mecbur bir daha yapacağız. Yazıklar olsun ya. Hocam şöyle atıyorum kendime. Tamam. En arkadan koşup zıplayamıyorum abi. Şunun üstüne çıkıp sonra oraya çıkmam lazım. Burası da bug'lı abi. Kendimi en arkaya atmamam lazım. Arkada bug var.
Bir daha bir deneyeceğim ya. Bastım. Basılıyormuş. Show must go on. Çok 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 bayağı uzun sürdü bu arada. Bayağı uzun sürdü. Yol geliyor. Çok uzun sürdü. Gerçekten çok uzun sürdü bu arada. Bölüm acayip uzun sürdü. Nerede lan izleyenler? Barba. Yazıklar olsun size. Bununla mı eğleniyorsunuz lan? Bununla mı eğleniyorsunuz? Bir zombi ve bir çocuğun dramı yemin ediyorum ya. Bak ya. Oğlum oraya takıldık. Allah aşkına kaç dakika oynadım ben burayı ya? 17 dakika 42 saniye. Aa, İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. 15. bölümü geçtik arkadaşlar ama ben oynamak istemiyorum daha fazla. Ben oynamak istemiyorum. Bugün 12'yi geçtik galiba. 13'ü geçtik. Bir de 15'i geçtik. 3 bölüm. Gayet yeterli oldu. Benim için gayet yeterli oldu. Sinirim bozuldu. Çok uzadı. Umarım izlerken kanser olmamışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.